Merhaba sevgili öğrenciler, ben Mars Akademi'den Kıvılcım Hoca. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tevfik İleri İmam Hatip Lisesi beşinci sınıf giriş sorularından fen bilimleri sorularını çözeceğiz. Ee, tabii bunlar beşinci sınıf giriş sınavı soruları ama tamamen bütün konular dördüncü sınıftan. Evet, başlayalım bakalım birinci soruyla. Videonun faydasını görebilmek için, daha faydalı olabilmesi için soruları durdurun, videoyu durdurun, soruyu çözün, sonra çözümünü izleyin sevgili öğrenciler. Hadi bakalım hep beraber çözelim. Evet, Dünya Güneş Ay ünitesinden bir konu. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi ile ilgili doğru ifadelerin kutuları turuncuya boyandığında hangi görüntü elde edilir? Dünyanın güneş etrafındaki hareketi ne hareketiydi? Dönme mi, dolanma mı? Dolanma değil mi? Peki dünya güneş etrafında dolanırken ne meydana geliyordu? Mevsimler ne kadar, bakın mevsimler meydana geliyor. Bir yılda dolanıyordu. Şimdi bunlara göre bakalım. üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanır. Evet, dünya güneşin etrafındaki bir tam dönüşünü bu kadar sürede tamamlar. Dolanımı sonucunda mevsimler oluşur. Evet, mevsimler oluşur. Dünya güneşin etrafındaki dolanımını bir günde tamamlar. Hayır. Tam bir dolanımda bir mevsim oluşur. Hayır, dört mevsim oluşur. Şimdi o zaman ne yapacağız? Yukarıdaki iki dikdörtgen boyalı olacak. Hangi şık? D şıkkı. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza gelelim. Yukarıda açıklanan besin çeşidi hangisidir? Büyüme ve gelişmemizi sağlar, vücudun mikroplara karşı direncini arttırır, yapıcı ve onarıcıdır. Zorunlu olmadıkça enerji verici olarak kullanılmazlar. Bakın buradaki en kritik faktör ne? Yapıcı ve onarıcı olması. Yapıcı ve onarıcı olanlar nelerdi? Proteinler, enerji verici olanlar karbonhidratlar ve yağlar, düzenleyici olanlar vitaminler ve mineraller. Şimdi yapıcı onarıcı dediğine göre büyüme gelişmemizi sağlıyorsa protein. Evet, geçtik üçüncü sorumuza. Dengeli ve sağlıklı beslenen Canan'ın aşağıdaki davranışlarından hangisini yapması beklenmez? Aferin Canan'a, değil mi? Sağlıklı ve dengeli besleniyormuş Canan. Bakalım. A. Paketlenmiş ürünlerde T S L, T S logosu olup olmadığını kontrol eder. Evet. Besinlerin tazeliğine ve hijyenine dikkat eder. Evet. Besin piramidinin en üstünde yer alan yağlar ve tatlılar grubu besinler tüketir. Şimdi sağlıklı ve dengeli beslenen birisi böyle bir şey yapmaz. Bunlar da zaten besin piramidinin üstünde değil altında yer alır. Sebze ve meyveleri mevsiminde alır ve tüketir. Evet. Sorumuzun cevabı C şıkkı.
Evet, yukarıdaki cümlelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazıldığında hangi görüntü elde edilir? Alkol ve sigaranın zararları. Alkol başta karaciğer ve beyin olmak üzere birçok organa zarar verir. Evet. Sigara yalnızca, doğru diyoruz, İçen bireylere zarar verir. Maalesef içmeseniz de içilen yerde bulunuyorsanız zarar veriyor ya da dışarıda da içiliyor, gene zarar veriyor. Sigaranın içinde yaklaşık dört bin çeşit yararlı madde vardır. Hayır. Zararlı maddeler var. Bu da yanlış. Dolayısıyla D, Y, Y, C şıkkı oluyor. Kaçıncı sorumuz? Dördüncü. Dördüncü sorumuz. Evet, geldik beşinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kuvvetin yavaşlatıcı etkisine örnek verilmemiştir? Şimdi yavaşlatıcı etkisi salıncakta sallanan arkadaşımızı tutmak. Evet, tuttuğumuzda bu nedir sevgili öğrenciler? Yavaşlatır, hatta durdurur değil mi tuttuğumuzda arkadaşımızı? Bu yavaşlatıcı etkiye örnek. Koşan arkadaşımızın arkasından çekmek, evet, yavaşlatır. Yanımızda yürüyen arkadaşımızı hızlanıp geçmek, hızlanıyorsak yavaşlamıyoruz demektir. Üstümüze, üstümüze doğru gelen topu tutmak, bu da yavaşlatıcı. Dolayısıyla bu hızlandırıcı, hızlanıyor diyor zaten. C şıkkı beşinci sorunun cevabı. Evet, yukarıdaki altıncı soru. Yukarıdaki üç durumda mıknatısların birbirlerine göre konumları verilmiştir. Şimdi neydi? Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. S N farklı kutuplar. Burada ne var? Çekme var. S S aynı kutuplar itiyor, itme var. N N aynı kutuplar, itme var. Ne oluyor? Çekme, itme, itme. Ama nasıl? bir, iki, üç. Bu şekilde bakacağız. Çekme, itme, itme. A şıkkı. Geldik yedinci soruya. Bir sepet kiraz olsa da yesek değil mi? Mustafa önce boş sepetin kütlesini tartıyor. Sonra aynı sepetin içine kiraz doldurarak sepeti yeniden tartıyor. Yukarıdaki tartma sonuçlarına göre hangisi söylenebilir? Evet çocuklar, net kütle, brüt kütle ve dara konusu. Boş olan sepet nedir? Boş kap neydi? Dara. Net kütle neydi? Burada kiraz net kütle. Burada kiraz net olan kütle, kiraz. Ee, brüt kütle neydi? Burada dara tabii ki sepet oluyor. Brüt kütle ise kap artı tartılan şey. Yani kiraz artı sepet brüt kütle. Kiraz artı sepet.
Şimdi bakalım. Sepet altı yüz on gram, yani darası altı yüz on, üç bin yüz altmış tutmuş. Şimdi üç bin yüz altmıştan ben sepetin ağırlığını çıkarırsam, çünkü sepet artı kiraz üç bin yüz altmış, neyi bulurum? Sadece kirazın ağırlığını bulurum. Hemen yapalım. üç bin yüz altmıştan altı yüz onu çıkarıyorum. sıfır, altıdan bir çıktı beş, birden altı çıkmaz, iki kaldı. on birden altı çıktı, beş kaldı. Burada kaldı iki. iki bin beş yüz elli gram çileğimiz varmış. İyiymiş değil mi? Az da değil yani. Yeter hepimize. Evet. Ee, hangisi diyor, tartma sonuçlarına göre hangisi söylenebilir? Brüt kütle üç kilogramdan azdır. Burada brüt kütle ne kadar zaten? Brüt kütle üç bin yüz altmış gram. Brüt kütle neydi? Kap artı tartılan nesne. üç bin yüz altmış. üç kilogramdan az mı? üç bin yüz altmış fazla, bu söylenemez. Söylenebilir bulacağız. Net kütle iki buçuk kilogramdan fazladır. Bakın net kütleyi biz e, bulduk iki bin beş yüz elli gram. O da iki buçuk kilogramdan fazla mı? Evet, fazla. Dara bir kilogramdan fazladır. Dara nedir? altı yüz on gram sepetin kütlesi dara burada. bir kilogramdan fazla değil. altı yüz on gram az, söylenemez. Kirazların adeti bilinmeden net kütle bilinemez. Yok, böyle adedini bilmemize gerek yok. Tartarak öğrenebiliriz. Ama net kütle iki buçuk kilogramdan fazladır. Hayır, burada net kütle kirazın kütlesini iki bin beş yüz elli bulduk. iki buçuktan ee, evet, sorumuzun cevabı B şıkkı. Çünkü iki bin beş yüz elli iki buçuktan fazladır. Evet, iki buçuktan fazladır. Sekizinci soru. Aşağıdaki durumların hangisinde erime olayı gerçekleşmiştir? Erime nedir sevgili öğrenciler? Bir hal değişimi olayıdır. Nedir erime? Katıdan sıvıya geçiş. Biz buna erime diyoruz. Mesela nedir? Buzun suya dönüşmesi. Buz suya dönüşürse olur. Peki ıslak saçın kuruması. Bu buharlaşma. Su buharlaşıyor gidiyor. Ocaktaki tereyağının sıvı hale gelmesi. Evet, katı sıvı hale erime. Kışın göl yüzeyinin buz tutması, donma. Kaynayan çaydanlıktan buhar çıkması, bu da buharlaşma. Neyi soruyordu? Erime hangisidir? Tabii ki B şıkkı.
Geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun olumlu bir etkisidir? Bayram törenlerinde, düğünlerde, etkinliklerde ses şiddetini arttırmak için mikrofon ve hoparlör kullanılır. Bunun olumlu etkisini soruyor. A. Bu alanlara yakın bulunan hasta ve yaşlılar sesten rahatsız olabilirler. Bu olumlu bir etki değil. Olumlu istenilen e, her şey. Olumsuz ise istemediğimiz, arzu etmediğimiz şeyler. Hasta ve yaşlıların rahatsız olmasını istemeyiz. Bu olumlu bir etkisi değil, olmadı. Olumlu etkiyi bulmam gerekiyor. Yüksek ses dağılarak ses kirliliğine neden olur. Bu da istemediğimiz bir şey. İzleyiciler arasında en arkada bulunanlar da sesleri duyabilirler. İşte bu, bu istediğimiz bir şey ve zaten hoparlör e, bu işe yarıyor değil mi? Mikrofon ve hoparlör. Hoparlör yakınında bulunanlar da baş ağrısına neden olur. E bunu da istemiyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C şıkkı. Geldik onuncu soruya. Geri dönüşüm aşamalarının oluş sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet sevgili öğrenciler. bir. Atıklar fabrikada işlenerek yeni bir ürün haline gelir. iki. Toplanan atıklar plastik, metal, cam ve pil olarak sınırlandırılır. Geri dönüştürülen ürün insanların kullanımına sunulur. Atıklar çöplerden ayrı olarak biriktirilir. Şimdi önce ne yapacağız? Çöpleri bir toplamamız lazım değil mi? Biriktirmemiz lazım ama atık, affedersiniz atıkları ama çöplerden ayrı. Dolayısıyla birincisi dört olacak. Şimdi biriktirdik. Bunlar ayrı olarak biriktirdik. Ee, ne olması lazım? Sonra bunların karışıklar ya bu çöpler. Plastik, metal, cam diye ayrılması lazım. iki. Toplanan atıkları ayırdık. Sonra atıklar fabrikada işlenerek yeni bir ürün haline getirilir. bir. Sonra da nedir? Geri dönüştürülen ürün insanların kullanımına sunulur. dört, iki, bir, üç. Hangi şık oluyor? dört, iki, bir, üç, B şıkkı oluyor. İlayda aşağıdaki soruların cevaplarını defterine yazacaktır. Yer kabuğu nedir? Fosil nedir? Maden nedir? İlayda'nın yazdığı açıklamalardan hangisi ödevde yer alan sorulardan birinin cevabı değildir? Geçmişte yaşamış canlıların taşlaşmış kalıntı ve izleridir. Nedir bu? Tabii ki fosil. B. Yer kabuğunun yapısını oluşturan bir ya da birkaç mineralden oluşan kütledir. Bu nedir? Kayaçlar ama burada yok. Dünyanın dış yüzeyini kaplayan, üzerinde canlıların yaşadığı karalar ve denizlerden oluşan bölümdür. Nedir bu? Yer kabuğu. Doğal etkenlerle oluşan ekonomik değeri olan kayaçlardır. Ekonomik değeri olan kayaçlara biz ne diyoruz? Mineral. Değil mi? Aman mineral diyorum, maden. Peki ama bunun cevabı kayaç. Bu yer almıyor.
Evet, on ikinci sorumuz. Yukarıda gösterilen kaynayan sudan buhar çıkmakta ve çaydanlığın kapağında su birikmektedir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Su ısı alarak buharlaşmaktadır. Evet, altında ateş var. Isı alıyor ve buharlaşıyor. Doğru. Su buharı ısı vererek sıvı hale dönüşmektedir. Evet, bu da doğru. Neden doğru? Bakın ne diyor? Çaydanlığın kapağında, çaydanlığın kapağında su birikmektedir. Ne oluyor? Çaydanlığın kapağı içeriye göre biraz daha soğuk olduğu için buhar oraya çarpınca yoğuşuyor ve sıvı hale dönüşüyor. Su ısı vererek kaynamaktadır. Su ısı vererek kaynamaz sevgili öğrenciler. Suyun kaynaması için ısı alması lazım. Dolayısıyla doğru cevap bir ve iki, yani A şıkkı. Devam edelim bakalım. on üçüncü sorumuz gelsin. Yukarıdaki ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Nokta nokta atıkların geri dönüşümü sağlanırsa daha fazla ağacın kesilmesi önlenir. Peki ağaçtan elde edilen hangi şık? Tabii ki kağıt elde ediliyor değil mi? B şıkkı. on dörde geldik. Tabloda bazı besinlerin yüz gramında bulunan protein, yağ ve karbonhidrat miktarları verilmiştir. Buna göre makarnanın karbonhidrat ağırlıklı bir besin olduğu, iki. Sütte en az bulunan besin maddesinin yağ olduğu, üç. Ekmeğin enerji verme özelliğinin çok olduğu sonuçlarından hangilerine ulaşılamaz? Şimdi bakıyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi proteinler ne daha çok? Yapıcı, onarıcı. Yapıcı, onarıcı. Yağlar enerji verici. Karbonhidratlar da enerji verici ama vücut önce yağları kullanmaz enerji verme, e, enerji almak için. Önce karbonhidratları kullanır enerji için. Şimdi makarnanın karbonhidrat ağırlıklı bir besin olduğu. Makarnaya bakıyorum. En çok bakın on altı protein, beş yağ, yetmiş dokuz karbonhidrat. En çok karbonhidrat var. Evet, makarna karbonhidrat ağırlıklı bir besin. Karbonhidratlar neydi? Unlu ve şekerli gıdalar. Proteinler neydi? Et, süt ürünleri, hayvansal gıdalar. Yağlar da bildiğimiz zeytinyağı, tereyağı, ayçiçek yağı ya da fındık, fıstıktan elde edilen yağlar pek çok besinde bulunuyor. Sütte en az bulunan besin maddesinin yağ olduğu. Süte bakıyorum. Yağ otuz iki, karbonhidrat yirmi dört. Karbonhidrat daha az yağdan. Bu olmadı. Ekmeğin enerji verme özelliğinin çok olduğu. Şimdi ekmeğe bakıyorum. Proteini yirmi, yağı on beş, karbonhidrat altmış beş. Bakın enerji verici, karbonhidrat enerji verici ve direkt kullanı, yani öncelikli olarak kullanılıyor. Demek ki enerji verme özelliği ekmeğin çok.
Sonuçlarından hangilerine ulaşılamaz? Yalnız iki. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Devam edelim. Kolay bir soru sevgili öğrenciler bu. M, K ve Y kedileri şekildeki gibi durmaktadır. Kedilerin belli bir mesafe uzağına mama dolu bir tabak konulduğunda hepsi aynı anda mamaya doğru koşmaya başlıyor. Mamaya önce Y, sonra M ve en son K ulaştığına göre kedilerin süratleri arasında nasıl bir ilişki vardır? Şimdi bakın, kim ulaşıyor önce? Y. En arkada olmasına rağmen o ulaşıyor. O zaman en hızlı olan Y değil mi? En hızlı olan Y. En büyük olan Y. Sonra M ulaşıyor. M de arkada olmasına rağmen çabuk ulaşıyor. O zaman o da şeyden hızlı, K'dan hızlı. En son K ulaşıyor. Bu şekilde olacak sevgili öğrenciler. Yani arkada olduğu halde çabuk ulaşıyor. Bu da K'dan arkada olduğu halde çabuk ulaşıyor. Demek ki daha hızlı. En hızlı Y, sonra M, sonra K. Şıklara bakalım. Evet, Y, M, K, D şıkkı. Evet, on altıncı soru. Yukarıda tabloda bazı maddelerin suda yüzme, suda batma özellikleri var ise çarpı işaretiyle gösterilmiştir. Buna göre kaç tanesi yanlıştır? Tahta suda yüzer. Doğru. Metal anahtar suda batar. Doğru. Plastik top suda yüzer. Doğru. Ağaç yaprağı suda yüzer. Doğru. Mantar tıpa suda batar. Hayır, mantar tıpası suda batmaz sevgili öğrenciler. Bu yanlış. Buz suda batar. Hayır, buz da suda batmaz. Nereden biliyoruz? Kutupları düşünün. Kutuplardaki buzdağlarını düşünün. Kutuplarda e, mesela fokların, hatta e, kutup ayıları ne yapıyorlar? Buzların üzerinde, buz tabakalarının üzerinde, yüzen buz tabakalarının üzerinde okyanusta gidiyorlar. Buz suda yüzer. Dolayısıyla kaç tanesi yanlış? İki tanesi. Yani sorumuzun cevabı A şıkkı. Devam ediyoruz. on yedinci soru. Evet. Kazım cama doğru soluk verdiğinde camın buğulandığını görüyor. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Kazım'ın soluğu havadan daha sıcaktır. Evet. Doğru. <clears throat> Neden? Ee, ağzındaki e, üflediği zaman orada su buharı var bizim nefesimizde. Cam soğuk. Ne yapıyor? Ee, cam, cama da buğulanma oluşuyor. Cam ısınır. Evet, e, ısınır. Cama çarpan hava buharlaşmıştır. Evet, cama çarpan hava buharlaşmıştır. Şimdi cama çarpan e, hava buharlaşmaz. Buharlaşabilmesi için sevgili öğrenciler zaten buhar halindeki hava oraya gidiyor. Oranın sıcak olması lazım. Ama cam daha soğuk. Tam aksine orada su buharı yoğuşuyor. Bu yanlış. Dolayısıyla bir ve iki sorumuzun cevabı B şıkkı.
on sekiz. Sevgili aile üyelerimiz, bu ay su faturamız oldukça fazla gelmiş. Ailecek tedbirler almalıyız. Bence de herkes e, suyu çok dikkatli kullanmalı. Su en değerli kaynaklardan bir tanesi, kıymetini bilmeliyiz değil mi sevgili öğrenciler? Evin babası su faturasının daha düşük gelmesi için bir, iki, üç tedbirlerinden hangilerinin alınmasını istemiş olabilir? bir. Evdeki çiçekleri sebze yıkadığımız su ile sulamalıyız. Evet, çok güzel bir düşünce değil mi? Dişlerimizi fırçalarken musluğu kapatmalıyız. Kesinlikle. Su tesisatımızı belli aralıklarla kontrol ettirmeliyiz. Evet, bozulursa, patlarsa ne olur? Su basar. Hem müthiş bir su israfı olur hem de yine tamir masrafları çıkmış olur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı bir, iki, üç. Evet, geldik on dokuzuncu soruya. Bir devrenin çalışması için üç pile ihtiyaç duyulduğunda bu piller aşağıdakilerden hangisi gibi dizilmelidir? Şimdi bir artı, artı eksi, artı eksi diye gitmeli sevgili öğrenci. Artı artı olmaz. Artı artı olmaz. Artı artı olmaz. Bakın artı eksi artı eksi artı eksi sorunumuzun cevabı A şıkkı. yirminci soru. Yukarıdaki pil ve ampullerle kurulan devrelerden hangilerinde ampulün yanması beklenmez? Evet, e, bakıyoruz. Bir de yanmaz. Bakın aynı kutuptan göndermiş. Yani farklı kutuplardan gelmeli. Bu yanmaz sevgili öğrenciler. Bir de yanmaz. İkiye bakalım. İkide de yanmaz. Buradan devreyi tamamlamamış. Çünkü bakın burada boşluk var. Burayı tamamlaması lazımdı. ikide de yanmaz. Ama üçte bir artı kutbundan, eksi kutbundan, bir de artı kutbundan ne yapmış? Gelmiş ampule ve devre tamamlanmış. üçte yanar. Hangisinde yanmaz? bir ve ikide. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, sorularımız bitti. Evet, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.